Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ruhi Karaca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Evet arkadaşlar, artık öğlen oldu. Karnımız bayağı bir acıkmaya başladı. Ocağımızı yakacağız. Şimdi ben tikenlerden topladım buraya ocağı tutturmak için. Çaltılamızı da yettik. Ocağımızı yakıp çay yapacağız. Şöyle güzelce bir bayırda, Karaçaydanlık'ta bir bayır çayı içeceğiz. Bakalım nasip olursa. Arkadaşlar, hava bugün kapalı. Güneş gözükmüyor. Puslu bir hava var. Az önce biraz bir yağmur çiseledi. Havada baya bir karayelden esiyor. İnşallah yağmur kokusu var havada ama inşallah gelir. Yağmur yağsa, kar yağsa her şeye ihtiyaç var. Çünkü bayağı bir yıl başka yıllara göre bayağı bir kurak çekiyor çünkü. Neyse, Rabbim hakkımıza her şeyin hayırlısını versin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaktık. Şimdi bu yanak olsun. Biraz gor olsun. Hayvan da şöyle yayılıyor koyunla. Buradan aşağı indirmek lazım bunları. Eğer ince olursa gidip çevireceğim. Biz hayvana bayıra çıkardığımız sürece devamlı hemen hemen her gün çay yapıyoruz çobanın, çünkü çay olmazsa olmazı. Çay olmadan ekmek yenmiyor arkadaşlar. Ramazan haricinde bir de hayvan bayıra çıktı mesela, çok aşırı yağış olmazsa ne bileyim böyle hayvan çay yapacağına bir müsait durum olduğu zaman mutlaka çayı demliyoruz. Çünkü bayırlarda vakit geçmiyor arkadaşlar. Buradan beni izleyen arkadaşlara, çoban arkadaşlarıma, beni takip eden herkese hayırlı bereketli günler diliyorum. Rabbim kazasız belasız hayırlı işler versin herkese. Evet arkadaşlar, çayımızdan artık içeceğiz. Şöyle ellerimizi yıkayalım bir.
Suyumuz çünkü idareli kullanmak zorundayız. Biraz bardağımızı da yıkayayım. Artık çayımız da çıkmak üzeredir herhalde. Mantarımız iki tane kalmıştı. Şunları da götüreyim ben izninizle. Mükemmel. Bakın. Gorda pişince ufalmış arkadaşlar. Büzülmüş. Şu suyunu akıdım. Hadi bismillah. Arkadaşlar koyun peynirimiz var işte, az önce dediğim gibi zeytinimiz. Margarin var işte. Tereyağı yapamıyoruz. Çünkü sütleri akşam sabah sütçüye verdiğimiz için tereyağı yapamıyoruz. Tereyağı ancak marketlerden satın alırsak yiyebiliyoruz. Hayvancılık yapıyoruz ama tereyağı parayla da yiyoruz arkadaşlar. Çünkü inek sütlerini akşam sabah zeytin mi yiyorsun sen lan? He? Zeytin mi yiyorsun sen kızım? Lara. Şşt, geri git bakalım. Bilmiyorum, bazen telefonlarını koyuyorlar, yatıyorlar, satıyorlar ama onlar nasıl yatıyorlar, nasıl yediler anlamıyorum böyle arkadaşlar. Neyse biz artık çayımızı içmeye başlayalım. Çayımız da bayağı bir çıkmış soğumadan. Çünkü hava soğuk olduğu için soğuyabilir. Gorumuz da bayağı bir geçmeye başladı. Gel gel gel. Hey! Koyun dur, koyun dur, durma tam çay içeceğimiz zaman. Bismillah.
Ulan ne doymaz karınız, doymak bilmez karınız var sizin be. Maşallah bunlarda ne iştah var ne iştah var bunlarda. Doyuramıyorum ben bunları arkadaşlar. Dünyayı yiyor akşam sabah. Bakın çayımız arkadaşlar. Tavşan kanı. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Al bakalım. Bir tane ekmeği yediğinizden bir dilim. Ha, biraz daha yiyin yeter. Arkadaşlar artık videomu burada sonlandırıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Böyle bir bugün de bayırda bir çay videosu olsun dedim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri de açarak anında yayınladığım videolardan haberdar olmak için beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.